İndir. Gel buraya. Oynatma beni.
Ay ay ay. Ay.
Yat yere. Yat yere vur. Aa, alnından vurdum.
Ama acıdı, acımadı.
Alnından vurdum, alnından. Alnından vurdum.
Ya evet. Ay bana bana. Baba başka yere.
Yat yere.
Baba, baba şey bu.
Sen de yat yere. Kalk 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 kalk.
Ya yürü.
Kalk. Polis, polis geldi.
Evet.
Polis geldi. Kalk, kalk polis geldi.
Evet.
Kalk, kalk, kalk.
Evet, biz senle oynayalım.
Sen de kalk lan.
Ay, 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 ay,
Şerefsiz. Kalk, yat yere. Yat yere. Yat, yat, yat. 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 Elleri kaldır, elleri kaldır, elleri kaldır. Elleri kaldır. Vururum valla.
Yastık.
Vururum valla alnınıza.
Yastık.
Ana, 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 ana. İkiniz alnınızı. Ha? Şerefsizler sizi.
Box.
Oh, oh.
Gelmedi ki.
Gelir şimdi gelir. Anam anam kırılacak bir şey var.
Ay.
Vurdum.
Ay.
Vurdum.
Ay başım döndü.
Vurdum. Gel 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 gel. Yat yere, yat yere. Şerefsiz yat. Yat. Yat sen de yat. Yat, elleri kaldır. Elleri kaldır.
Yaptım.
Eller omza, eller
Kaldır. Elleri kaldır.
Yaptım.
Kaldır lan elleri.
eller başa.
Kaldır. Kaldır.
Elleri başa koy.
Kaldır, elleri kaldır. Ayakları kaldır oğlum, kırarım ayağını. Kaldır. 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 Kaldır, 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 kaldır. Kaldır. Kaldır.
Vurma.
Kalk, kalk lan. Şerefsiz seni.
Sırayı ben vuracağım. Ama benim var.
Meryem. Meryem kız. Yat yere sen.
İki.
Yat yere.
Benim yaptım.
Yat lan.
Yat yere. Meryem yat yere.
Yat. Yat.
Yapma, yapma, yapma.
Yat. Ah. Arkada. Ono bir şey olmaz sana.
Kolum acıdı.
Bir şey olmaz sana. Bak buna oluyor mu bir şey? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yat yere. Şöyle kaçtı. Aa, vurdum.
Ay!
Yerde.
Ay! Acıtıyor mu?
Acıtmaz, acıtmaz.
Acıtıyor.
Onu nasıl acıtıyor? Yat yere, kaldır elleri. Kaldır acıtıyorsa. Kaldır. Kaldır. Şerefsize bak.
Ay!
Sen de oraya geç.
Nereye? What? What?
Bu,
What? Bu sefer ben bulmak istiyorum ya.
bu koşu bozulmuş.
Yolu yolu. Hani ben takayım.
Ah. Hadi vurun bakalım. Hadi vurun bakalım. İki kardeş. Ha?
Ama tabancayı
Gel gel. Gel. Gel.
Oh.
Ben yapacağım. Ben yapacağım. Bir söz. Ben yapacağım.
Hadi Meryem biz sendeyiz.
Ben yapacağım.
Biz onlara karşıyız. Ay. Ay uçarak ha. Uçarak. Meryem elleme lan. Evet size. Meryem vur bunları vur. Vur bunları. Bunlar insan mı lan bunlar? Ha? Gel buraya gel. Aha. Elleme lan kızı şerefsiz seni. Şerefsiz seni.
Ay.
Aa, vurdu. Vurdu.
Hadi yapma.
Bırak lan kızı. Şerefsiz seni. Ha? Elleme kızı. Elleme kızı.
Kokuşmuş kaka.
Ne yapmış?
Kokuşmuş kaka. Kokuşmuş kaka.
Vur Meryem vur.
Kokuşmuş şey.
Vur, vur,
Kokuşmuş balık.
vur. Vur Meryem vur. Allah Allah. Vur Meryem vur. Şerefsiz. Acıma bunlara. Acıma bunlara. Ay. Ne oldu? Sana ne oluyor? Bana vurmayacağım.
Ya ne yapmışsınız oyuncağımı şeyini ya? Evet ya.
Şerefsiz seni. Sen ne oldun kız? Taraf mı değiştirdin? Taraf mı değiştirdin? Evet hocam. Evet hocam. Evet hocam.
Ben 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 ben. Ben vuracağım.
Bir tanesi oluyor. Bir tanesi oluyor.
Ben vuracağım. Ya bir
Ay. Ay. Ulan. Aşkım. Aşkım. Bir tane.
Nerede?
Yerim ben seni. Isırırım ben seni. Isırırım.
Vay ya.
Koru beni Meryem. Vuracak beni. Koru beni. Vuracak beni.
Evet. Bizim de bir silahımız var işte.
Dur, dur düşeceğim dur. Dur.
Helikopterimiz var. Bir dakika Meryem. Ya yapma. Evet yok.
Düşüreceğim onu.
Ben de.
Vay sen onu araya asmışsın.
Ha.
Niye?
Hadi at.
Çalınmasın diye mi?
Hayır.
Oh. Sökülebiliyor mu?
Çalmasın dedi, sökülüyor canım.
Ay.
Ya yaladım.
Ağzına koca ayak. Düzgün yap onu.
Dur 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 dur. Dolanmış. Anne şimdi vuracak hepimizi.
Bırak.
Ah. Ah. Ah.
Ah!
Ah! Ayağım.
Ay.
Ayağım. Ayağım.
Alo.
Çektim, çek, çektim ya.
Alo. Nerede o? Ay dur.
Düzgün yapın.
Tamam.
Ne olur. Ya ne güzel.
Yap.
Çekiyor. Basma bir yere, çekiyor.
Hop.
Ya sen bırak bak. Sen bırak şimdi.
Ha, bıraktım.
Bana çekin.
Ah.
Ay, ya diyor ya.
Merhaba ya.
Oğlum al onu.
Merhaba.
Meryem çıkarsana onu.
Basma bir yere. Oğlum çekiyor işte.
Ay, ya basma.
Tamam.
Talha. Çek beni çek. En büyük kim Talha?
He?
En büyük kim?
Evet.
Ay Aykut amca.
Fenerbahçe. Aykut amcam.
Beni de çek.
Aykut amca. En büyük Aykut amca.
Ya şunu düzgün yap Meryem ha. Baba çok komiksin.
Değil mi?
Şarj finish.
Talha. En büyük.
Ben de çekeyim.
İyi ama ya ben daha yeni çekiyorum.
Sallama.
Tamam.
Düzgün çek.
Hadi ya. Talha bunu da çek.
Ay. Bunu da çek. Bunu da. He.
Onun mazotu bitti.
Evet, helikopter havaya kalkamıyor.
Mazotu bitti.
Sabretmiyor ki şarj olsun.
Ne yapayım ya?
Mazotu bitti.
Ben bitirmek istiyorum. Çok ama çok uyuşuk bu ya.
Ama ama
Allah Allah.
al, al baba.
Bana, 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 bana.
Ece baba. Bu
Isırırım seni. Isırırım seni. Isırırım seni.
Hayır, hayır sen e, yapamazsın. Yapabilirim. Yapabilirim.
Ağrım.
Ki.
Ayağını ısıracağım.
Hayır, yapabilirim.
Ayağını ısıracağım. Ayağını ısıracağım.
Geçiyorum. Çekil bak.
Isıracağım ayağını. Isıracağım. Poponu poponu poponu.
Değişti.